Arkadaşlar 323'müş. Ben şu noktanın kotunda 323 olarak değiştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir de şu noktayı sola doğru sürüklersem tam burada bir geçiş yapmış olacağım. Hem de dikey kolon üzerinde. Şuradaki tesisatımı çift tıklayıp bölüyorum. Buradaki yeşil noktayı tutup yine hat noktası taşı ile sola doğru sürüklüyorum. Bu noktamın kotu arkadaşlar bakıyoruz. 332'ymiş. Hemen bu noktanın kotunda 332 yaparsam bakın arkadaşlar tesisatımız üzerinde bir noktada sola doğru gidip tekrar olduğumuz yere gelme işlemini yaptık. Buranın yüksekliğini değiştirebilirsiniz. Şurayı bir miktar düşürelim. Örneğin buradaki 99 santimmiş. Biz bunu 50'ye düşürüyoruz. Şuradaki hattımızın boyu da 9 santimmiş. Biz de bunu 40'a çıkarıyoruz. Bakın arkadaşlar uzunluklarla istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Peki bu kolon üzerinde nasıl görünmektedir? Kat planında. Bakın burada görülüyor. Bu noktayı tutup yerini buradan da değiştirebiliyoruz. Bakın arkadaşlar. Bakın ben bunu taşıdım. Bu tarafa taşıyorum. Bakın dikey hatlar taşınıyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki tesisatımızı bir silelim. Düzenle menüsünden tüm tesisatı sil diyoruz. Tesisat modundayız ve bize program yeni bir kutu veriyor. Arkadaşlar kutu ilk başta default olarak duvar tipi gelir. Kimi bölgelerde bu S700'dür, kimi bölgelerde S200 kutudur. Duvar tipi kutuyu gömülü yapmak için kutu tipinden CES 200 seçiyoruz. Bakın CES 200 seçtiğimizde kutunun çıkış kotunu eksi 15 verdi. Kutu eksi olduğu zaman bodrum kat seviyelerinde aramamız gerekiyor. Birinci bodrum kata geçiyoruz. Bakın kutuyu buraya koymuş. Arkadaşlar gömülü kutunun ayarlanması şu şekilde olmaktadır. Kutunun karşısındaki duvara olan bir mesafesi vardır. Bakın buradaki mesafe değeri 100'dür. Bu kutunun şuradaki duvara olan mesafesidir. Yani bağlı olduğu duvara mesafe. Bakın bu duvara bağlıydı. Yine buradan 100 santim. Bu tarafa geçiriyoruz. Yine buradan 100 santim. Bağlı olduğu duvara 100 santim mesafede duruyor şu anda. Biz bunu daha da yaklaştırabiliriz. 50 yapıyorum. Bakın 50 santim mesafeye geldi. Hangi duvara bağlarsanız kutuyu, kutu o duvara bağlı olarak bakın 50 santim mesafede konumlanmaktadır. Yani hangi duvara bağlarsak o duvara konumu 50 santim olacaktır. Daha da artırabilirsiniz.
Ya da daha da azaltabilirsiniz. Kutunun yönü daima karşısındaki duvara bakıyor demiştik. Peki biz bu kutuyu yukarı değil de sağa doğru baktırmak istersek ne yapacağız? Bu durumda yine karşısında bir duvar olması gerekiyor. Mimari plana geçip şuraya bir duvar ekleriz. Tesisata geçip kutuyu şu anda bağladık. Bakın şu anda kutu bu duvara bağlı. Bağlamak için ne yapıyoruz? Kutuyu seçiyoruz. Mouse'la o duvarın üzerine gelip durduğumuzda kutu o duvara bağlanmış oluyor. 150'yi 100 yapalım. Biraz daha yakından görmek için. Şimdi peki diğer duvara tekrar bağlıyoruz. Peki böyle bir duvar çizmek zorunda mıyız arkadaşlar? Böyle bir duvar çizmek zorunda değiliz. Bu duvarı siliyorum delete ile. Kutuyu duvarın önünde gezdirebildiğiniz gibi duvarın uzantısını da gezdirebilirsiniz. Biz şu duvarın uzantısında sanki bir hayali duvar varmış gibi düşünüp kutuyu bu duvara bağlayabiliriz. Bakın şu duvara bağlı şu anda kutumuz. Buradan hızlıca çekersek arkadaşlar bu kutuyu burada duvardan hızlıca geçirirsek bakın bu duvarın hala uzantısında hareket ettirebiliriz. Daha geriye almak isterseniz buradaki 100'ü 300 yaparsınız, daha geriye alırsınız. Ya da bu tarafa geçirebilirsiniz. Yani sağa sola baktırtmak için de bir duvar çizmenize gerek yok. Mevcut olan bir duvarı kullanabilirsiniz. Ancak bu duvardan geçirirken yavaş geçirirseniz buradaki duvara bağlanacağı için yapmak istediğimiz işlem tam yapılmış olmaz. Evet arkadaşlar, bu şekilde gömülü hattın karşısındaki duvara bağlı olarak istediğimiz gibi oynayabiliyoruz. Gömülü hattımızı bakın sağa sola sürüklüyoruz. Karşısında bir duvar var. Buradaki duvara bağladık şu anda. Bakın bunun üzerine sürüklüyoruz. Ben buradan böyle yavaş geçirirsem arkadaşlar bakın bu sefer bu duvara bağlandı. O yüzden ne yapmak gerekiyor? Buradan hızlı bir şekilde geçmek gerekiyor. Bu sefer duvar, bu duvarın servis kutumuz buradaki duvarın doğrultusunda hareket edebiliyor. Duvarın sağında ya da solunda. Evet arkadaşlar, şimdi servis kutumuzu duvar tipi kutuya çeviriyoruz. S700 yapıyoruz. Duvar tipi kutumuzu da tutup bir duvarımızın önüne bırakıyoruz. Arkadaşlar şimdi hat çizme moduna geçiyoruz ve bir miktar tesisat çiziyorum. Varsayıyoruz ki biz tüm tesisatımızı çizdik, bitirdik. Kolon artı 10 daire. Örneğin. Servis kutumuzun çıkışındaki yükselmeyi unutmuşuz.
Tam burada kutunun çıkışında 1.80'lik bir yükselmemiz olacaktı. Bunun için tüm tesisatı silip burada yükselişi vermek mi gerekiyor? Hayır arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem kutuya sağ tıklayıp iniş çıkış ekle demek ve kaç santim yükselmek istiyorsak değeri buraya yazmaktır. 180 yazıyoruz. Enter diyoruz. Bakın arkadaşlar, kutunun çıkışına bir 180 santimlik yükselişi verdi ve devamındaki tüm tesisatı ona göre yükseltti. Tesisatımıza çizdikten sonra AKV ya da topraklama eklemek için de yine istediğimiz noktadan çift tıklayıp bölüyoruz ve tesisat parçamızı ekliyoruz. Bakın burada bu hat üzerinde sadece AKV var. Başka bir nesne eklenmez. Eklemek için çift tıklayıp bölüyoruz. Topraklama diyoruz bu sefer. Kutumuz birinci bodrum katta. Tesisatımız zemin katta. Şimdi biz kutumuzu yine kod değerine, çıkış kodu değerine artı yaparak eksi 15'i artı 15 yaparak kutumuzu zemin kata alıyoruz arkadaşlar. Bakın zemin kata geçtik. Tabii kutumuz kat değiştirince yeri değiştiriyor. Yerini ayarlamak için çok fazla servis kutusuyla uğraşmamıza gerek yok. Bunun yerine şuradaki yükselişi Shift tuşuna basarak tutup servis kutusunun çıkışına çekiyorum arkadaşlar. Bakın noktalarımı direkt hatlarım üst üste gelmiş olmaktadır. Buradaki yükselişin bir miktar az geldiyse Ctrl U deyip 50 santimi 80 santim dersem bir miktar daha yükseltmiş olabilirim. Şimdi arkadaşlar tesisat çizerken şuradan binaya girdik. Buradan girmeyelim binaya da şuradan devam edelim. Ctrl L. Bakın karşıda artı işaretleri ve üçgenler var. Bu üçgene tıklarsanız bu artıya gidecek demektir. Biz onun yerine klavyeden kontrol ile beraber okları kullanıyoruz. Tabi direkt bunlara basıp da gidebilirsiniz tesisatınızı bu şekilde çizebilirsiniz arkadaşlar. Ya da işlemimizi geri alıyoruz. Direkt hangi tarafa gitmek istiyorsanız o tarafın okuna basarken kontrol tuşuna basılı tutuyorsunuz. Bakın şimdi işlemlerimi hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece kontrol basılı iken oklarıma basmaktan ibaret yaptığım işlem. Arkadaşlar şu hattımız bizim gömülü hat olsun. Hattı seçip gömülü yapmak için gömülü hat seçeneğini işaretliyoruz. Gömülü yapmak sadece bundan ibaret. Başka bir proje açalım.
Arkadaşlar şimdi burada bir canlı hattımız var. Biz bu canlı hattı yanlış bir kata çizdiğimizi varsayıyoruz. Aslında ikinci normal kat değil de üçüncü normal kata çizmemiz gerekiyordu. Yapmamız gereken işlem şu arkadaşlar. Özellikler panelini açıyoruz. Katlar sekmesinden üçüncü normal katı projede göster diyorum. Üçüncü kata bakıyoruz. Boş. İkinci katta mimarimiz ve tesisatımız var. İki yöntem yapabiliriz arkadaşlar. Mimari ve tesisatı üçüncü kata kopyalarız. İkinci kattakileri silebiliriz. Ya da bu işlemi zaten bildiğiniz için ben farklı bir yöntem göstermek istiyorum. Mimari moddan önce mimari modumu Ctrl C ile kopyalayıp üst kata yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar alt kattan tesisatıma geçiyorum. Tesisatı kopyalama yöntemi kullanmayacağız. Tesisatı yükselteceğiz. Detay penceresinden bakalım arkadaşlar bir de. Detay penceresinde tam canlı hattımın başlama noktasını bakın burayı kırmızı olacak şekilde seçiyorum. İkinci normal katın bina kotu 800 iken üçüncü normal katın bina kotuna bir 300 santim daha ekleyerek 1100 olacağını düşünüyorum. Ve ben buradaki tesisatın kotunu 300 santim yükseltmek istiyorum. 800 iken 1100 yapıyorum arkadaşlar. Bakın buradaki tesisatım 800'dü. 1100 yapınca yani 300 santim yükseltince üst kata geçtiğini görüyoruz. Tesisatım komple olarak yükselmiş oldu. İkinci katı seçip projede gösteri kaldırırsanız biraz önce ikinci katta olan tesisatımız şimdi üçüncü kata geçmiş oldu. Arkadaşlar burada tesisatın cihazlara indiği hatların boyları örneğin 1 metre olarak tanımlanmış hepsinde. Biz bunları hattı seçip Ctrl U diyerek 100'ü istediğimiz bir değerle değiştirebiliriz. Örneğin 120 yazıyorum. Enter diyorum. Bakın 100 santimlik inişim 120 santim oldu. Buradaki ocak inişimi de Ctrl U deyip 180 yapıp Enter diyorum. Bakın 80 santime konumlandırıyorum. Yine arkadaşlar cihazlarımın debisi de standart olarak eklenmektedir. Ben kombimin debisini değiştirmek istiyorum. 20 binlik görünüyor burada kombi. Detay penceresini kapatalım. 20 binlik kombimi kapasite değerine bakın 20.000 görünen değeri buradan silip 24.000 olarak değiştiriyorum.
24.000 olarak değiştirince direkt kombimin ve buna bağlı olarak iç tesisatımın debisi değişmektedir. Daha yüksek debilerde daha yüksek debi oluşmaktadır. Arkadaşlar, iç tesisatın debisi 5 metreküp bölü H'ı geçene kadar kolon hattını çizmeye gerek yoktur. İç tesisatın debisi 5 metreküpü geçtiği zaman kolon tesisatta gösterilmesi gerekir. Çünkü standartta iç tesisat debisi 3,5 olarak düşünülür ve 5 metreküp olmasına kadar müsaade edilir. Şimdi iç tesisat debisinin 5 metreküpü geçtiği ile ilgili bir örneğimize bakalım. Projemizi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi elimizdeki örnekte bir sobamız var, bir ocağımız var ve bir kombimiz var. Kombimizin debisi 30 binlikmiş. Büyük bir kombi olduğu için iç tesisatımızın debisi 5.32 metreküp bölü H olmaktadır. Tabi program hata kontrolüne bakıyoruz. Tüketim vanası hatası, bir nolu canlı hattaki tüketim vanasının yükü 3.5 değerinden yüksek. Bu yüzden kolon hattı çizilmelidir demektedir. Standart olarak biz buraya 3.5 bırakıyorduk. 5'e kadar müsaade ediyorduk. İçerideki debi 5'i geçtiği için artık kolondaki debi de 3.5'tan yüksek olmaktadır. Bu yüzden buraya biz kolon hattını çizmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, böyle bir durumda ne yapmamız lazım? Tüm tesisatı silip servis kutusundan başlayıp yine sayaç ve cihazları çizebilirsiniz. Ancak isterseniz direkt buraya servis kutusu koyup hattınızı çizip buradaki hatla birlikte birbirine bağlayabilirsiniz. Şimdi biz bu işlemi yapalım. Ekle menüsünden projeye kutu ekle diyoruz. Bakın buraya bir kutu ekledi. Ben bu servis kutumundan hat çiz butonuna geçip 1